Arçelik MK 6046 standlı mikser. Ürünümüzün kilit mekanizması 425 watt gücünde, roz ve beyaz renge sahiptir. 4 kademe hız ayarı, turbo fonksiyonu ve deneyimlemeye başlayalım. 2 adet yoğurucu ve 2 adet çırpma ürünü vardır. Çalışma esnasındaki 3 litrelik çelik gövdeli haznesi dönerek size kolaylık sağlar. Aparatlarımızı çıkartırken aşağıya doğru çekmemiz yeterli. Üzerinde görmüş olduğunuz düğmeye basarak mikserimizi pratik elde kullanmak için hazırlayabilirsiniz. Yerine takarken bu hatayı yapmayalım. İlk önce alt kısmı oturtup sonra tekrardan bastıralım. Görüldüğü gibi ufak, yer kaplamayan, çok pratik. Siz diğer işlerinizi yaparken ürününüz hazır olmaya devam etsin. Şöyle geniş açıdan bir bakalım. Arçelik MK 6046 standlı mikserimiz.